Merhaba arkadaşlar. Bugün suya koyunca açılan çiçekler yapacağız. Renkli kağıtlarım ve kalemim var. Çiçeklerimi çizdim. Şimdi keseceğim. Çiçeklerimi kestim. Şimdi yapraklarını tek tek içeri doğru üst üste gelecek şekilde katlıyorum. Şimdi çiçeklerimizi tek tek suya koyacağız ve nasıl açıldığını göreceğiz. Gördüğünüz gibi çiçekler suya koyar koymaz açılmaya başladı ve çok güzel bir şekilde açıldı. Hoşça kalın.